Bir zamanlar şişman kadınlar daha makbuldü. Pek önceleri ideal güzelliğin ölçüsü dolgun bir vücuda sahip olmaktı. Zayıf olmak sadece kölelere ve fakir halka yakışırdı. Bu obez tanrıçalar, binlerce yıl önce güzellik ve zarafet sembolü olarak kabul ediliyordu. Geniş omuzları ve kalın boynu ile dikkat çeken Mona Lisa da pek zayıf sayılmazdı. Zayıflık, fakir bir köylü olduğunuz ve muhtemelen doğurganlığınızın olmayacağı anlamına geliyordu. Üstelik kilolu olmak o zamanlar bolluğu, zenginliği, sağlığı ve bitmek bilmeyen tokluğu simgelerdi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında, idealize edilmiş bir kadın, ince bel, eğimli omuzlar ve ince uzuvlarla eş anlamlı hale geldikçe, şişman kadınlara olan ilgi azalmaya başladı. yirminci yüzyılın başında, Gibson kızı olarak bilinen başka bir karakter ortaya çıktı. İnce bir bel ve bacaklar, kıvrımlı göğüsler ve kalçalar artık güzellik sembolüydü. bin dokuz yüz yirmilerde flapper akımının yükselişiyle birlikte çelimsiz, oklava gibi kızlar popüler oldu. Bu akımla birlikte kadınların göğüs bel oranları da yüzde altmış oranında azaldı. bin dokuz yüz kırkların sonlarında Marilyn Monroe gibi aktrislerin dolgun vücut tipi kısa zamanda trend oldu. bin dokuz yüz altmışlarda daha ince vücut tipine doğru yaşanan tarihsel değişim, Twiggy modasını doğurdu. O dönem genç kızların incelmek adına yaptıkları ölüm diyetlerinin sonu anoreksiya ile bitiyordu. Zayıf kadın imajı bin dokuz yüz seksenlere kadar ana akım olmaya devam etse de Cindy Crawford ve Naomi Campbell'la birlikte güçlü, atletik ve fit vücut tipleri ön plana çıkmaya başladı. Şimdi ise yeni bir akım çıkana kadar Akdeniz kadınlarının kum saati vücut tipi, ideal model olarak kabul ediliyor.